Evet arkadaşlar, bugün Half-Life 2 ile Half-Life 2 oynuyoruz. Rota kanaldan başlayalım. Ne game diyelim. Başlayalım. Sesim az geliyor biliyorum. Sesini kısacağım birazdan oyunu. Evet, sesini kısacağım. Audio bayağı kısayım. Bayağı az sesim var. Bir de normal yapacağım. Evet. Devam edelim hadi bakalım. Half-Life 2 diye böyle bir tane şey var.
Rise and shine, Mr.
Arkadaşlar bir tane loading'de bitireceğim videoyu.
Freeman. Rise and shine.
Öyle öyle. 40 video falan yüklerim galiba.
Not that I waiting on the job.
Bu G-Man arkadaşlar.
No one is more deserving of a rest, and all the effort in the world would have gone to waste until,
Yani oyunda ne bileyim bir sürü şey yapan yok. Bu adam çok şey yok. Adamı çok sinir oluyorum. G-Man.
well, let's just say your hour has come again.
G-Man'mış. G-Man. Galiba. Hadi başlayalım. Evet. Sustu. Arkadaşlar galiba burası North hapishanesi yani.
The right man in the wrong place can make all the difference.
Bildiğime göre. Evet arkadaşlar.
So wake up, Mr.
Trendeyiz.
Freeman. Wake up and smell the ashes.
Dedi. Adam ol dedi. Artistliğini keserim dedi. Evet arkadaşlar başladık.
I didn't see you get on.
Şu anda trenle şehir 17'ye gidiyoruz arkadaşlar. Şehir 17. Şehir 17 arkadaşlar basılmış yani. Basılmış bir şehir. Şehirler tarafından ne deniyor ki onlara? Neyse. Şurada açılır inşallah. Hadi açıl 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 açıl.
Well, end of the line.
Dur. Bu ne ya? Ay yine onlardan gelmiş. Ben şunu öldürem.
Welcome. Welcome to City 17. You have chosen or been chosen to relocate to one of our finest remaining urban centers.
Hadi lan. Sanki bende de çanta var da hayır. Dur. Arkadaşlar bu piç evladı başbakan ya. Şunu öldürem ya.
I elected to establish my administration here in the
Arkadaşlar
This stuff, it's all I have.
city
şunları tek
All I have.
thoughtfully provided by our benefactor.
etmeliyiz.
All right, I'm moving.
Evet.
Jeez.
I've been proud to call City 717 my home.
Kafasında şişe kıracağım ya. Ne yapıyorsun lan?
And so, whether you are here to stay or passing through on your way to part of the world, welcome to City 17.
Abi dövme abi dövme. Sen kimsin lan? Kaç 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 kaç. Ne oldu lan? Gel gel. Dur gel. Yiyorsa gel.
It's it for here.
Aa, gel yiyorsa gel gel. Ha mal. Evet arkadaşlar şu anda şeydeyiz. Bakın arkadaşlar.
Dr. Breen again?
Şuradan götürülenler
I'd seen the last of him in City 14.
şehire direkt salınıyor şuradan götürülenler.
Wow, this is a base of operations.
Şuradan götürülenler direkt kadınlar oluyor genelde. Burası şehir 17'ye gidiyor.
Welcome.
Burası da Novo Prospekt hapishanesine gidiyor.
Welcome to City 17.
Ama yani biz özel biri olduğumuz için ya şehre götürüyorlar ya da Novo Prospekt hapishanesine götürüyorlar.
You have chosen or been chosen to resent. I thought so much of City 17 that I elected to establish my administration here.
Şu anda biz test edecek.
This must be a mistake. I got a standard relocation coupon just like everybody else.
Böyle biz bir şeyler soracaklar. Ne kapatıyorsun ya? Allah Allah ya. Aç sen ne kapıyı mal gerizekalı pislik ya. Sen bana bir şeyler sormayacak mısın? Kamera ne yapıyor? Ana helal olsun lan, kameralara götürdün.
About that beer I owed you.
Ana bizim Gangi çıktı la bu.
It's me, Gordon, Barney from Black Mesa.
Neyse.
Hey, sorry for the scare. I had to put on a show for the cameras.
Oley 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 oley.
I've been working undercover with Civil Protection. I can't take too long or they'll get suspicious.
Oley oturuyorum.
I'm way behind on my beating quota.
Dur kitap atma. Bir şey demiyor bu ya. Kitap atınca.
Yes, Barney, what critical test?
Evet arkadaşlar bak şu gördüğünüz ekranda gördüğünüz kişi
Sorry, Doc, but look who's here.
Great Scott!
doktor. Yani bizim gibi biri.
Gordon Freeman!
Bize Doktor Freeman diyorlar.
I expected more thing.
Yeah, you and me both, Doc.
Freeman.
He was about to board the express to Nova Pros.
Şimdi arkadaşlar biz basacaklar. Ama bizim adam hemen beni çıkaracak.
Well, Barney, what do you intend?
Kurtulacağım.
I'm thinking.
Sonra şehire gideceğiz.
Alyx is around here somewhere. She would have a better idea how to get him here.
Öyle. Çok kolay olacak ya.
Well, as long as he stays away from checkpoints, we should be okay. Listen, I gotta go, Doc. We're taking an...
Well, and, Gordon, good to see you.
Sanki elinde kitap tutmuş ya.
Okay, Gordon.
Al.
You're gonna have to make your own way to Dr. Kleiner's labs.
Lan.
Oh, man, that's what I was afraid of.
Aa işte çalıyorlar.
Get in here, Gordon, before you blow my cover.
Bize hemen adam çıkaracak. Tamam ben kaçıyorum.
Pile up some stuff through that window and keep going till you're in the plaza.
Hemen.
I'll meet up with you later.
Birazdan şehir 17'ye gideceğiz. Arkadaşlar iki loading, iki loading yapacağım. Eğer loadingler uzun sürerse yapmam. Vay piç.
Let me read a letter I wrote to you.
Bunu al diyor.
Dear Dr.
Al sen bunu götüne sok.
Green, why has the
Ne oldu lan, ne oldu, ne oldu ha gerizekalı.
seen fit to suppress our reproductive cycle?
Şu adam da her yerde konuşuyor ya. Ben bu adamı öldürmezsem ya.
Sincerely, a concerned citizen. Thank you for writing, sir.
Hadi bakalım. Ve arkadaşlar şehir 17 arkadaşlar burası.
Of course, your public and all its associated hopes and fears for the future of the species.
İşte böyle kişiler şehir 17'ye alınıyor.
I also
Kızıyor ya.
do I
Evet arkadaşlar bunlar doklar.
Ben. Evet arkadaşlar, bunu öldürmüşler. Bunlar da ağlıyor gerizekalı. Orada criminal olduğumuz için bizi arıyorlar yani. Biz aranan bir kişiyiz. O yüzden yani çok fazla yakınlaşmamam lazım. Bizi anlarlarsa ararlar ve videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. İki loading oldu.